Sesleştirmek. Pekala. Ee, hoş geldiniz Cenk Bey, İrem. Ee, isim Emre. Özyeğin Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. EŞİK'in kurucu ortağıyım. Şu an EŞİK'tesiniz. Hoş geldiniz. Ufak bir kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim. Çok kurumsal bir tanıtmaya gerek yok. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bir tanıtabilir misiniz?
Evet, Cenk Alper, elli altı yaşındayım. Ee, kurumsal dediğimiz hayatı şu anda bırakmış durumdayım. Ben de bir eşikteyim aslında. Haziran sonunda bıraktım. Ee, üç aydır biraz kendime döndüm, biraz doğaya döndüm. Ve e, bundan sonra atacağım adımı e, kurgulamaya çalışıyorum.
Süper. Peki İrem, sen de biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki de. Merhaba, ben de e, İrem Öztimur. Ben de farklı bir eşikteyim. <laughs> yirmi iki yaşındayım. yirmi iki, yirmi iki yaşın vermiş olduğu bir kaosun içerisindeyim. Şu an yapay zeka ile ilgileniyorum. Mühendis olarak çalışıyorum. Aynı zamanda müzikle ilgileniyorum. Bir yandan da müzik kariyeri ilerletiyorum. Ee, şu an şey, şeyi unuttum böyle bir an hayatımda ne yaptığımı bir anda böyle anlık gözlerimin önünden geçti ve şey oldum yani şu an neler yapıyorum oldum.
Hiç şeye gerek yok. Evet, evet.
Öyle şu anlık e, hayatımda iki ana nokta var yani yazılım ve müziğin birleşimi içerisinde yer alıyorum.
Gerçekten ilginç. Yani ben de
Ee, çok ilginç. Ben biraz sohbet etme fırsatı buldum. <laughs> Ee, nasıl bir okulda okuyor, o okula nasıl gelmiş, yaptıkları, e, uçtum.
<laughs> yani evet. Evet. Kesinlikle.
<laughs> Hani bunları <laughs> sindirebilmek için bayağı vakit gerekiyor.
Peki biz de İrem soralım mı Cenk Bey? Neyin eşiğinde? Yani şu an neyin eşiğindesiniz?
İrem mi?
Hayır,
Size, size
Ha, ben mi?
siz, siz hangi
soralım.
<laughs> E şöyle yani e, emekli diye bir statüye giriyorsun
eşiktesiniz?
Aha.
işten ayrılınca kurumsal hayattan.
Hı.
E, tabii bu yaftayı kendi üzerime yapıştırmak istemiyorum açıkçası. Ee, aslında bundan sonraki e, yirmi beş yılımı ya da ikinci hayatımı planlamak istiyorum diye düşünüyorum. Yani eğer Allah göstermesin önemli bir problem olmazsa hani kendine dikkat ettiğinde insanların seksen yaşına kadar sağlıklı yaşayabildiğini görüyorsun. E, dolayısıyla önümdeki yirmi beş yılda geçmişteki otuz yılda yaptığımı yapmaya devam mı edeceğim? Ee, yoksa farklı bir şey mi e, yapacağım? Bunun sorgulaması içerisindeyim açıkçası. Ama tabii bu kararı sadece kendi içinden geldiği gibi veremiyorsun. Çevresel koşullar da bunu etkiliyor. Ülkenin koşulları, dünyanın koşulları. E, yalnız değilim, bir ailem var sorumlu olduğum, o ailenin koşulları. Bunların hepsinin ortasında bu karmaşık denklemi çözmeye çalışıyorum.
Süper.
Hani e, yaptığım şey de ne? Bir, hakikaten ben bu hayattan ne istiyorum?
Evet.
E, bu hayatta nasıl başarılı olabilirim? E, neyi tutkuyla yapabilirim? E, o tutkuyla yapacağım şey için yetkin miyim? E, bunların hepsini bir araya getirmeye çalışıyorum. Bir de bunun pazarda <laughs> bir karşılığı var mı?
<laughs> Var mı? Göreceğiz.
<laughs> e, onu anlamaya çalışıyorum. Onun için de bir o kendi ruhsal içe dönüşüm var. Ama bir yandan da beni tanıyan, beni bilen, e, kendi ekosistemimin parçası insanlara da siz beni nasıl görüyorsunuz diye soruyorum.
Aha.
Sizce ben ne yapmalıyım diye soruyorum. İşin kötü tarafı Onların hani ortak paydasıyla benim düşündüğüm ortak payda biraz birbirinden ayrı düştü. Şimdi onları nasıl birleştiririm?
Gerçekten
Onlara kalsa benim tekrar hani profesyonel hayata dönmem, ondan sonra işte orada etki yaratmaya e, devam etmem gerekir diyor.
kurumsala dönmeniz lazım. Aha.
Ben de evet, yani bir yandan hani insan alıştığı şeyi yapmaya devam ettiği için e, şey kolay tarafı, omurilikle yönettiğin taraf orası. Ya bu da güzelmiş diyebilirim. Ama onu derken acaba <laughs> bir şeyleri kaçırıyor muyum?
Konfor alanından çıkıp. <laughs>
E, konfor alanıma tekrar geri mi, konfor alanım beni mi çağırıyor e, diye de soruyorum.
Peki Cenk Bey, kendi perspektifinizden eşi, eşiğe baktığımızda bir İrem'e soralım, sonra sizin yorumunuzu merak ediyorum.
Tamam.
Sizce İrem, sen nasıl bir eşiktesin? Hem de Cenk Bey'e de soralım. İrem sizce nasıl bir eşikte? Yani farklı bir alanda mısınız? Ya tabii ki elbette. Yaşlar, bölümler, alanlar farklı ama eşikte olmak nasıl bir duygu? duygu? Ortak noktalar nedir? Şimdi sana soralım önce.
Eee, bence kesinlikle, eee, bu, emm, omurilik bahsetmiş olduğumuz aslında o şey daha gelişmemiş bir halde. O yüzden aslında her şey yapabileceğini hissettiğim bir noktadasın. Yani ben şu an mesela ne yaparsam yapayım, eee, yapabileceğimi, bir yol alabileceğimi ama bir noktaya girersem de o noktadan sonra dönmesinin zor olacağından dolayı çok daha stres altında hissediyorum. Çünkü, eee, kariyer yönetimi dediğimiz şeyi bu tam yaşlarda oluşturmak çok önemli. Eee, ama bir yandan ben çok keşif yapmayı seven bir insanım. Yani beş yıldır aslında sektörden sektöre, yani, eee, mühendislik tarafında otomasyondan tut aslında sağlık sektöründeki farklı alanlara kadar işler yaptığım için şey yaptım. Tamam, ben şu an keşfediyorum. Yaşım hala çok fazla genç ve bir yol seçmem gerek yok. Önümde binlerce yol olacak. Ben bir noktaya var, yani daha doğrusu özellikle teknoloji alanında bir noktada olmak senin diğer noktaya geçemeyeceğin anlamı, hatta daha hızlı geçebilirsin. Çünkü şu an sen bu yetkinliği kazandın. Kendine olan özgüvenin arttı. Zaten önemli olan bu tutku dediğimiz şey. Yani eğer bir işi tutkuyla yapıyorsan, e, bence doğru yolda olduğumu hissettiren şey de aslında o tutku, o başarı hissiyatı ama aynı zamanda tabii sorumluluklar, hayatın getirdiği, özellikle bu yaşlarda daha hala bir finansal anlamda bir düzen sağlamamış olmak da bu kararlara çok böyle etken bir şey. Ee, o noktada bence kişisel ideolojilerle, e, hayatın, aslında hayatın gerçekliklerinin böyle bir, e, çözüm denklemini oluşturmaya çalıştığım bir noktadayım.
Gerçeklerim.
O yüzden benim eşiğim de bence bu denklem yani şu an.
Benzerlik görüyor musunuz?
Görüyorum ve muhteşem etkileniyorum ve takdir ediyorum. Çünkü yirmi iki yaşında İrem ve yirmi iki yaşında kendine bu kadar fazla alternatif olabileceğini hissedecek özgüveni ve yetkinliğinin olması muhteşem bir şey. Yani yirmi iki yaşında pek çok insan ya acaba iş bulabilecek miyim, bana önerilecek tek iş ne diye düşünürken İrem beş yıllık bir tecrübe edinmiş iş dünyasında. Onun öncesinde de bir sürü projeler yapmış. Bunları hala hazırda tatmış ve şimdi de diyor ki benim önümde Cenk Alper'den fazla alternatif yol var.
Estağfurullah.
Asla öyle bir şey söylemedim.
Estağfurullah. Yani
Öyle
<laughs>
o kadar
diyor,
Asla.
demedik.
öyle
<laughs>
Kanıtlarımız var, öyle bir şey söylemedim.
diyor, öyle diyor, <laughs> öyle diyor.
<laughs>
E, bu muhteşem bir şey. Gerçekten muhteşem bir şey. E, saygıyla eğiliyorum.
Çok teşekkür
Peki.
Üniversite seçiminden bile, yani e, birazdan sorarsın, yani kırk iki e, inanılmaz bir şey.
Evet, kırk iki. Ya inanılmaz, evet.
Yani
Yani bu arada kırk iki ile sürecini anlasak bir üç, üç podcast falan daha alır.
bence de, bence de, bence de.
Yani sizin Sabancı hikayelerine dönebilir yani bu da. Ee, ama alanımız kısıtlı. Burada sorumuz şu o zaman Cenk Bey. Ortaklıklar buldunuz. Bu ortaklıklar neler? Ve bu çekişen, benzeşen noktalarda, kesişen noktalarda birbirinize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Mesela dediniz ya, aynen İrem'le.
İrem'le.
Yeni bir alana girdim. Arkadaşlarım kurumsaldan devam etmemi söylüyor. Ben farklı bir alandan ilerlemek istiyorum. Sizce İrem o noktada hangi spektrumda olurdu?
Ya bir kere yani dinlediğim kadarıyla İrem e, çok hızlı yetkinlik geliştirebilen birisi. Farklı farklı alanlarda. Hani bugün yazılım, yapay zeka diyor ama İrem'i e, bir sürdürülebilirlik alanına koyun yürür. İşte sanat, müziğe girmiş, orada yürür. Ve bunların ortak noktalarını şey yapabilir. Bence e, İrem'in de e, benim de e, önümüzdeki yıllar için şey yapsın, tutkuyla devam ettirebileceği bir şeyi seçmesi. Bence İrem'deki e, herhalde biraz hiperaktivite var diye düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Doğru tespitler.
Evet.
E, en önemli nokta e, artık bir yerde hani yirmi iki yaşına, hadi yirmi beş yaşına, hadi otuz yaşına kadar zıplayabilirsiniz ama ondan sonra bir yerde biraz hani derinleşebilmek için sabır gerekiyor.
Evet. Evet.
E, o sabır gereken işi de severek yapman gerekiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla İrem'in pek çok şeyi yapabileceğini görüyorum ama sabır gösterebileceği, tutkulu olduğu şeyin ne olduğunu bulması önemli. Benimki de o. Ben de yani girişimci de olabilirim, danışman da olabilirim, eğitmen de olabilirim. İşte bir akademi kurmak hayaliyle e, çıkmıştım. Ondan sonra tekrar profesyonel olabilirim, S T K'cı olabilirim, <laughs> aktivist olabilirim gibi gibi bir sürü opsiyon var içerisinde. Ama hem yaşamımı devam ettirecek, bunu yirmi yirmi beş yıl daha sürdürebileceğim, tutkuyla yapabileceğim ama aynı zamanda da hani bu yaşam hayat şey iş hayat dengesi dediğimiz şeyi de eh, elli beş yaşından sonra biraz düşünmem gerekir diye düşünüyorum. Onu da bana sağlayabilecek bir yolu çizmem gerekir diye düşünüyorum. Ama neye sabredebileceksin? Hangi işte sabırlı olabileceksin?
Soru.
Çok güzel bir soru aslında ve bunu yani her gün düşünmek gerekiyor <laughs> yani. Sabır kesinlikle iş dünyasında hatta özellikle, e, beklenenin dışında şeyler oluyor. Mesela bir mesleği öğreniyorsun, bir aslında yetenek geliştiriyorsun ama bu yetenek insanlarla var oluyor. Yani bir projenin aslında, e, gidişatı senden bağımsız birçok faktörle sarsılacak. Hayatta yaptığın şey, bu ister teknoloji olsun, isterse bambaşka alanlar olsun. O yüzden sabretmek, e, Bu kesinlikle kazanılması gereken ve bu yaşta kesinlikle bende şu an olmayan bir şey. Yani böyle bir hızlıca sonuç görmek istiyorum ve bu da <laughs> Ee, ve şu an bunu fark ediyorum.
Hiperaktiviteden bahsettiniz mi?
Yani son aslında bir senedir böyle tamam birazcık daha burada benim biraz pişmem lazım. Burada biraz sabredip nereye gideceğini görmem lazım ama aslında biraz da bu çağın da getirdiği bir e, çılgınca bir tüketim, çılgınca bir şeyler yapma. Yani aslında her şey çok hızlandı. Yani bundan mesela on sene önce bir şey öğreniyordum ve yaptığım iş e, çok değerliydi. Ve bu üç yıl, dört yıl, beş yıl gibi uzun sürelere kadar da daha değerini e, tutabiliyordu sadece. Şu an öyle bir dönemdeyiz ki üretim çağındayız yani. Aslında yaratıcılık teknolojisinin e, tam böyle mevcut olduğu bir çağ ve şey hissediyorsun. Her ne kadar ben şu an kendimi yeterli hissediyorum ama yarın kalktığımda bambaşka bir şey çıkacak, bambaşka alanlar çıkacak ve senin yaptığın proje bile başka bir belki yapay zeka tarafından yapılacak ya da farklı bir grup ve şirket tarafından bu iş yapılmış olacak. E, bu yüzden bence katma değer e, katmanın yanı sıra kendine de e, biraz daha geleceği düşünerekten benim öz yeteneklerimle ileride ihtiyaç olacak şeyler ve bu hızlıca olamayacak bir şekilde nereye konumlandırabilirim? Yani şu an değil, benim kendimi en çok böyle bir beş sene sonraya konumlandırmaya çalıştığım bir aralıktayım. Ee, bu da bence benden bağımsız gelişen bir aslında e, yılla alakalı yani. Şu an iki bin beş yılı çılgın bir yıl yani.
Peki Cenk Bey'in eşiğinde olmasına nasıl sence yardımcı olabilirsin? Aklına ne geliyor? Kısa bir sohbet ettiniz.
Evet.
Şu anda da hala kısa bir sohbet içerisindeyiz. Ön görüşün ne sence?
Um, açıkçası Cenk Bey'in kesinlikle çok e, Ağrı Dağı'na çıkması gibi böyle kendi içine, yani Ağrı Dağı'na çıkması kesinlikle çok saygı duydum ve hayatta bence hala çok deneyimlemediğimiz, çılgınca bize aslında farklı fikirler veren şeyler var.
Ağrı Dağı'na çıkmanız.
Yani bazen çalışmadığımız dönemlerde aslında en iyi fikirler ve e, tutkular keşfedebiliyoruz. Bence kesinlikle bu, yani şu an herhangi bir mevcut bir işin olmaması ve e, farklı çılgınca şeyler deneyimlemek bence kesinlikle daha farklı fikirler ve asıl tutkuyu orada gösterecek bir yolculuk verecek. O yüzden bence kesinlikle ne yapıyorsanız tekrar hani böyle farklı yolculuklara çıkın ve belki de orada o cevabı kendiniz bulacaksınız. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Sağ ol, teşekkürler.
Siz ne düşünüyorsunuz? Siz nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bu beş yıl sonraki adıma ilerleyebilmek için.
Bir, yani zaman geri döndürülemeyen tek şey. Yani para bulunabilir, borç alınabilir, bankadan şey yapılabilir ama zaman borcu alamayız.
Evet. En değerli. Evet.
Dolayısıyla e, ama her geçen zamanda kendine yaptığın yatırım ileriye doğru hayatını kolaylaştıracak.
Evet.
E, dolayısıyla bugün neye yatırım yaptığını iyi tespit etmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
E, bence farklı şeyleri deneyimlemek için hala önünde vakit var. E, dolayısıyla yani yirmi iki yaşın altında zaten beş yıldır, e, işte on yıldır proje yapıyorsun, beş yıldır çalışıyorsun.
Kesinlikle. <chuckles>
E, dolayısıyla omuzlarına o yükü çok fazla şey yapma. E, Yani dünyanın kaç milyonuncu yılındayız. Dolayısıyla yapay zeka hayatı hızlandırdı. Evet, her şey göreceli. <laughs> e, o, o anlamda paniklemenin e, anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Evet.
Sonuçta şunu tavsiye ederim sana. E, çok fazla hani dijital dünyanın içerisindesin ve o dijital hızla şey yapıyorsun.
Evet.
E, bence kendini bir doğaya bırak e, ve yavaşla ve kendini orada dinle.
Evet. Evet.
Burada kesmem gerekiyor.
E, yani <laughs> tamam.
Çünkü süremiz doluyor.
Son, yani en basit örnek e, İğneada'da Longoz ormanlarına git. Gerçekten böyle e, hani bir ekosistemin içerisinde olduğun ve orada biraz yavaşla.
Böyle <chuckles>
Hızlanmak zorunda değilsin.
Evet.
Ağzına sağlık. İnanılmaz bir sohbetti.
Falan.
EŞİK Podcast Suare yüzde üçten herkese çok teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için çok sevindim. Ee, ve umarım bundan sonra bağlantınıza devam eder diyorum.
Edecek.
Evet, evet, tabii ki de.
<laughs> Instagram arkadaşı olduk.
Pekala.
Ay, evet.
Bizi dinlediğiniz için herkese teşekkür ederiz aynı zamanda.
<laughs> Tamam.
Bir sonraki podcastimizde ve bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere diyorum.
Sağ ol.
Çok teşekkür <chuckles>
Hoşçakalın. Kesebiliriz bundan sonra.
Tebrikler.
Çok teşekkür.
Süperdi.